Might, feeling the pull of the dark and the light. Lost in the maze of my mind, burning like the flames tonight. With every step I take the dive into the depths where I feel alive.
Evet arkadaşlar, selamlar, günaydın hepinize. Bol kazançlı günler diliyorum. Bitcoin'de dün yeni zirvemiz geldi arkadaşlar. yetmiş altı bin sekiz yüz doksan dokuz. <clears throat> Bu tamamen Uber, Uber konuşamadım. <laughs> Alıştınız siz de artık zaten. Ubertonacci tarafının on beş dakikada kendi bulduğu skala arkadaşlar. Şöyle, bugün nelere değineceğiz dostlar? Dün neyi bahsettik, nelerden bahsettik, U S D nerede, total ne yapıyor? Total bir kırılım gerçekleşti, tekrardan kendi içine tutundu zaten, bunu bahsettim dün. Bitcoin için, e, günlükte hangi hedeflerimiz var, U S D ne yapıyor, U S D para girişi devam ediyor ama bir engele yaklaşıyor arkadaşlar. Bunu ben size bahsetmiştim. Fakat böyle bir ayrıntımız var şu anki takıldığı bölümle alakalı. Hemen kendi içine girelim oranın. Şu an dostlar buraya takıldı. Bu satışın dibi. Tamam mı? Satışın dibi. Kendi içindeki satışın dibi. Buranın kırılmasını istiyorum. Niye biliyor musunuz? Bakın. Bitcoin'in bu şu an buradan düşmesi bilmek sıkıntı değil. Şu an buradan düşerse buraya düşecek zaten. beşe kadar düşecek. O önemli değil. Hatta bak ben size skalayı çizeyim. Olursa da hocam yok şaşırdık. Şaşırmayın yani. Bak al skalayı da direkt sana çizeyim şöyle. Direkt bu olacak. Ama bizim işimize bu yaramaz arkadaşlar. Bizim işimize yarayacak olan bu skala olacak. Bizim işimize yarayan makro skala tamamen satış başlangıç sonrası test edip ilk bölgeden tekrardan test edip ve ikinci alana doğru gelmesi. Bu bize neyi ifade eder arkadaşlar? Bunu ben kaldırayım. otuz sekiz bin doları zamanı hatırlıyor musunuz arkadaşlar? otuz sekiz bin dolar da alıp tam tepede bozmuştuk. Tam tepede bozmuştuk. Sonra piyasa zaten on kat geriye gitti. Aynı öyle bir dönem, yani şöyle bir dönem Bitcoin için alıcıların bir temizlenme zamanı burası. Bu bölge.
Bizim için burası çok önemli arkadaşlar. Ben o yüzden L T F'yi dönmeden direkt burayı alsın. Bitcoin'de Ubertonacci tarafında şu an zaten L T F'ye göre yine bir düşüş geliyor. Ubertonacci on beş dakikada dün akşam tepeyi bildi. Ama biz bunu attık bak. Biz bunu bahsettik. Biz bunu bahsettik. Attık bak. Benzerlik dedim. Videodaki benzerlik. Bakın size benzerliği göstereyim mi? Bak diğerine bak bir de. Videoda hangi video? Para kazanmak çok kolay. Bitcoin, Bitcoin bölüm beş. Peki ne olmuş arkadaşım? Burada yine aynı şekilde tepeyi sana vermiş. Ne diyoruz orada? Burada şu şeyini, stopunu at. Sonra keyfine bak. Aynı şekilde bak yine aynı muhabbet. Yine Ubertonacci kısa zamanda bildi. Ama bizim için işimize yarayan ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bizim işimize yarayan, bu arada dostlar paylaşımları kaçırmayın. Bakın piyasada bunları verecek kimse yok size. Bakın ne piyasada verilen ne biliyor musunuz şu an size? Bakın gidin gezin. Ee, Hodl geliyor. Evet, boğa mı geliyor? Boğa gelecek. Boğa geldi. Ee, altcoin'leri malların hadi. Gidiyoruz. Bunun tepesi nerede arkadaşım? Şu anki yeni tepesini bile kimse vermiyor. Niye vermiyor? Bir takip etsene, bir bak. Haksız mıyım? Kimse vermiyor şu an tepeyi. Yine herkesin sadece mal aldırıyor. Yükselirken varlar, düşerken yoklar. O hesap yani. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden ben size diyorum ki size önemli olan alanları takip edin. Şu an buradan bir tepki var. Bu tepkinin buraya gelmesine şaşırmayın. Buraya gelirse hiçbir yani absürt durum yok. Ama bizim işimize yarayan bu değil. Alt bölge yani makro bölüm. En azından bu buraya tamamlarsa bize ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Bize katkısı şu olacak. Altcoin'lere para girecek. Altcoin'ler hedef alacak. Ne demiştik? yüz milyar dolar bir para girmesi. altı yüz yirmi sekizden yedi yüz yirmi sekize en basiti yüz milyar. Biz o gün videomuzda, o günkü videoda ne bahsettik? Ta buradaydı bak, düzeltme sonrası kırınca zaten buranın hedeflerini vermiştik. Gidin bir önceki videolardan açın izleyin. Bir tane dediğim şey şaşmaz. Geldi değil mi? Şu an burada kendi içindeki zaten şu bölümde test sonrası ne dedik dün? Burayı kırması lazım. Kırdı, test etti, tekrar yoluna baktı. U S D T ne demiştik? Hepsini kombine halde takip etmemiz lazım. Bakın. Buradan dönüp şuraya gelmesi yine altları bir kısada ezer. Ama biz bunun yaşanmaması için bütün skalayı da bilmemiz için buradan total gidip burayı alması vesaire hepsini bilmemiz için burada buraya göre değil, bakın buraya göre değil. Bunu bak bilmek de kötü bir şey. Anladınız mı? Bunu bilmek de kötü bir şey. Buradan döneceğini görüyorsunuz, tamam mı? Ama burayı istiyorsunuz. Yani bu skalayı istiyorsunuz.
Yani bu gelir mi? Gelir ama oyalama. Burada oyalama bizi. Anladın mı arkadaşım? Burada oyalaması bizim için yani boşu boşuna zaman kaybı. Onun yerine, onun yerine burayı alırsa biz bakın ortalama olarak size vereyim zamanı. Ne kadar süreyi bileceğiz biz buradan. Diyelim ki şöyle buraya tamamlamış olsun. iki üç gün sonra tamamlamış olsun. Ayın kaçı? yirmi biri oldu. iki üç gün değil, bayağı oldu. Şöyle iki üç gün sonra tamamlasın. on üç olsun en kötü. Kaç, kaç gün oluyor? Bugün ayın sekizi. Buradan tekrardan buraya geldi. Diğer ayın sekizine kadar. Söz gelin buraya. Biz önümüzdeki, bak dediğim gibi bu süre değişebilir. Ama yaklaşık olarak en aşağı bir aylık sürecini biz biliyor olacağız. Bir aylık sürecini. Bizim için bu kadar önemli bir alan. Bunun önemini en kötü yaşayanlar, en kötü yaşayanlar burada zaten tweetlerde var arkadaşlar. Ben o zaman bozuyorum dediğim zaman herkes küfür ediyordu. Benim Uberto, e, sayfasının alıntıladığım bir postunu söyleyeyim size. Duruyor mu bilmiyorum. Bakacağım sadece. Duruyorsa göstereyim. Yani neden bu önemli? Hani yeni arkadaşlar belki anlamaz. Neden bu önemli? Anladınız mı? Niye bu önemli bu bölge? Bakın sayfada neler neler var. Bak çok basit anlatıyoruz her şeyi. Buraya geldi, bura dikkat diyoruz. Bura gelebilir diyor. Sonra oraya da geliyor. Çok basit şeyler bunlar. Biraz geçmişe gidelim beraber. Para kazanmak çok kolay. Ben size hep söylüyorum. Para kazanmak çok kolay. En başa geldik. <clears throat> Alıntıladığımız yer var mı diye bakıyorum şu an. Bu hangi grafiğimizdi bizim? Heh. Bakın bu grafik gördünüz değil mi? Ayın kaçında paylaşmışız? on altı Mayıs'ta. Ve bu sayfada daha biz bunu Uberto tarafında dibi verdik. Bak dibi verdik. Şöyle düşünün, yine aynı skala. Bakın U S D'nin haftalığını göstereyim mi size? Haftalığın skalası. Hiçbir değişiklik yok. Geldik şuradan baktık grafiğimize. Şöyle baktık, tamam mı? Zaten şöyle aldığımız zaman haftalığın içine giriyoruz. Şöyle. Bakın grafik değişmedi değil mi? Buradan geldi, buradan sarktı, böyle yaptı. Şimdi bakalım. Buradan geldi, sarktı. Uyarıyı ben o zaman veriyorum ve dang vuruyorlar. Şey, şimdi buradan ne çıkıyor? Arkadaşlar bizim dönüş noktalarımız, bunları size kimse vermeyeceği için ben size diyorum ya, önemseyin bu tarz paylaşımları. Bu tarz paylaşımları önemseyin. Bunlar sizin için altın değerinde. Tamam mı dostlar? Bunlar sizin için altın değerinde. Şu anki dönüşümüz hiçbir işimize yaramayacak. Altcoin'ler dediğim gibi zaten aşırı bir düşüş olmamakla beraber altcoin'ler zaten burayı kırdı. Şu an güçlü kalıyor. Güçlü kalmaya çalışıyor daha doğrusu. Ama U S D T'nin şu an buraya gelmesi bizim için yani nasıl diyeyim, boşu boşuna süreci uzatma oluyor.
Bitcoin için destekleri falan değil. U S D'den buradan takip edersiniz zaten. Şimdi kısa da buraya göre gidiyorsak bu buraya geldiği zaman arkadaşım burada göreceksin ki buradan geri tekrardan bunu yapacak. Tamam mı? Bunu şaşırma. Bunu şaşırma. Bu olacak. Eğer ki buna göre gidersek. Benim umudum ne yönde? İnşallah diyorum ki buna göre gitmez. Esas bizim makroya göre burayı kırsın. Zaten L T F'nin bakın bunun alıcısıyla bunun alıcısı örtüşüyor. Yani hani hem bir önceki bunun bak dibiyle bizim makronun dibi uyuşuyor. O yüzden buradan dön bunu al. Buradan dön bunu al. İnsanları daha çok bilgilendiririz. İnsanları daha çok hani, e, öngörü sağlatabiliriz. Yani bunu bize Bitcoin ver. Anlıyorum bak altmış dokuz buçuk yetmişi bize verdim. Market dedim. Bak grupta ne yazmıştım. Bu arada dün çok güzel karlar alındı grupta. Çok güzel karlar. Alex olsun, diğer arkadaşlar olsun, adminler olsun, takipçiler olsun. Bakın inanılmaz adminler, adminleri bahsetmiyorum arkadaşlar. Adminler dediğim gibi ihtiyacı yok böyle durumlara. Zaten şu an adminlerin verdiği her işlem. Bu arada totali de bahsediyorum burada bakın. Her şeyi bahsediyorum ben size. Bak bura kırıldığı anda o yükselişin nasıl devam ettiğini anlatıyorum. <clears throat> Size Bitcoin'in bak kalan yerlerini bahsediyorum. Ubertonacci tarafından. Ne gösterecektim ben? Bir saniye. Bir saniye dostlar. Bulamadım şu an. Çok fazla paylaşım var. Bak detaylı detaylı anlatıyorum. Grubu arkadaşlar, grubu takip edin. Buradaki paylaşımı aniden Twitter'a vermek zor. Bakın size bir şey göstereceğim. Nasıl oyun oynuyoruz gece? Böyle yayınlar yapacağız dostlar. Nasıl biliyor musunuz? Bakın bu grafiğin son hali. Dün, bak dün yaptığımız operasyonun son bölümünü before after yapalım diye. Haykırıyoruz gece tabii o sıra. Bakın grafik tam dediğim bak sadece sonuna baksam bile bak şunu diyorum şöyle diyorum. Geliyorum sonra vırt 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 geldi hedef. Arkadaşlar bunlar kolay, bunlar basit. Önemli olan bize makroya göre bir hedef vermesi. Grupta gerçekten takip edin. Bak çok güzel işlemler alacağız. Bunları canlı yayında yapacağız. Tamam mı dostlar? Ama önemli olan dediğim gibi gerçekten halkın bilinçlenmesi. Siz de elinizden destek ve bak elinizden geldiğince millete bahsedin. Bak boş verdiğin onu takip ge-, gelin. Bak burada beğenirsen takip et. Siz ne buluyorsanız bu grubu takipçilerden de zaten şu anki beni takip edenlerden aranızda var. Hani doğru bilgiye ulaştırın arkadaşlar. Bu sizin yükünüz olsun. Ben istiyorum ki herkes faydalansın.
Gerçekten çok kolay bir hani mevzular. Ama e, insanlar nasıl diyeyim, umut, umut, umut işte yüz K konuşan var mesela. Arkadaşım yüz K ne oldu bu ya? Bir bura gelsin. Bunu sana bak kimse vermiyor burayı. Kimse vermiyor şu an burayı. Twitter'da kimse yok bunu veren. Biz ne diyoruz ama buraya geldiği zaman totale bakacağız. Totalde bu hedefi almış olursa kısa bir kar alımı gerçekleştireceğiz diyoruz. Bak gördün mü? Biz bunun uyarısını yapıyoruz mesela. Dün de paylaştım, bugün de paylaştım. Mikroya göre giderse burayı alır, işimize yaramaz. İşimize yarayan burası. Tamam mı dostlar? Burada anlaşılmayan bir şey olacağını düşünmüyorum. Siz dostlar bakın Twitter'dan, her yerden takip edin. Telegram'dan, tamam mı? Benim gün içindeki paylaştıklarım vesaire hepsini kontrol edin. Burada Bitcoin dediğin gibi yola devam ederse bizim Bitcoin'de günlük engellerimiz dostlar bunlar. Bitcoin'deki engellerimiz. Ubertonacci'nin nasıl çalıştığını buradan zaten görün. Yani bu alanları hepsi için önemli. U S D T'yi manuel olarak bulsan dahi bizim için önemli bir alan burası. Tamam mı? Burası bu engellere tekabül edecek. Total üç, Total üç umut ediyorum ki buraya tekabül edecek. Tamam mı? Abi verdiğim altcoin'leri de aynı şekilde kırılmalarını takip edin. İnanılmaz bak, para kazanma çok kolay. Siz yeter ki umut değil, realist bakış açısıyla bakın. Tamam mı? Gerçekçi bakın abi ya. Gerçekçi bakın. Piyasa ne diyor? Piyasayı anlamaya çalışın. Yok zamanda iki yüz x yapmış. Arkadaşım iki yüz x yapa-, yaptı umuduyla girenler on kat gerideler şu an. Grafik niye sana ne diyorsa hani onu yapmıyorsun da kendi kafana göre. Market sana mı ayak uyduracak? Anladınız mı? Marketi anlayacaksınız, sonra ayağınıza çekeceksiniz onu. Bu kadar basit. Şimdilik bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa bakın L T F, tamam mı? Burayı kırması lazım dedik. Onun dışında H T F burayı da aldığı vakit ben zaten, e, operasyonumu açıkladım, tamam mı? Gruptan detayları geçeceğim. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hayırlı günler, bol kazançlar. Grupta yeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay diyorum dostlar.